yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş. Evet. dokuzuncu arımız. Ormanda ortada. Soldan ikinci. Biraz nüfus kaybetmiş gibi görünüyor. Çünkü çerçeve sayısı çok, arı sayısı az gibi duruyor. Evet, şunu çıkaralım. Bunda polen var diye bunu almadık ondan ama bakalım. Polen burada da var. Arının polen sorunu yok. Şunu ondan çıkaralım. Evet. Full polen. Arının bu tarafı full polen. Çerçeve çok kapalı yavru. Larva. Çok güzel. Çerçeve üç. Birinci çerçeve boştu zaten. Bunu çerçeve saymıyoruz. Çerçeve dört. O kraliçemiz burada. İşte. Maşallah maşallah. Şu ana kadar gördüğüm kraliçelerimin en büyüğü bu. Çok güzel.
Evet, alt tarafta. Burada da bir miktar kapalı yavru var. Polen var. Evet. Kovan no on. Ormanda arka sıra en sağ taraf. yirmi sekiz Ocak iki bin yirmi beş. Bu geçen sene tabut kovandaydı. Sonbaharda zayıflayınca normal kovana aldım onu. Bakalım. Ben tabut kovandayken çok verim alamadım bundan doğrusu. Çok da memnun kalmadım. Arıdan da olabilir, kovandan da olabilir. Bu çerçeve ha, arkasında bal var diye kalmış onunla. Normalde ben bunu arıda bırakmam. Sonbaharda biraz sıkıştırırım ama arkasında bal var diye kalmış onunla. Evet, arımız beş çerçeve. Çerçeve bir. Full polen. Renk renk full polen.
Çerçeve iki. Oo, çok güzel. Kapalı yavru, kemer bal. Çerçeve iki çok güzel. Çerçeve üç. Arkası kapalı, önü kapalı. Çerçeve dört. Az bir şey yavru var bu tarafta. Bakalım. Bu tarafta çok güzel polen var, bal var. Çerçeve beşte bal. Duvar.